Sevgili öğrenciler ve değerli velilerimiz merhabalar. Ben Hatice Uygun. Çeşmeli Anadolu Lisesi Biyoloji öğretmeniyim. Okulumuz Çeşmeli Anadolu Lisesi, Mersin ili Erdemli ilçesi Çeşmeli Mahallesi'nde bulunmakta olup, il merkezine 25 kilometre, ilçe merkezine 14 kilometre uzaklıktadır. Okulumuz Mezitli ilçe sınırının bitişiyle Erdemli ilçesinin başlangıç noktasındadır. Mersin-Antalya karayolu üzerinde olup toplu taşıma araçları ile ulaşım sağlanmaktadır. Okulumuz kuruluşu 1970-1971 yıllarından bu yana ortaöğretim kurumu olarak hizmet vermektedir. Okulumuz iki katlı olup tam donanımlı 12 derslikten oluşmaktadır. Derslik başına düşen öğrenci sayısı 20-25 aralığındadır. Okulumuzda hali hazırda alanlarında yetkin akademik eğitimi öncüleyen 26 öğretmen bulunmaktadır. Tüm branşlarda öğretmenlerimiz mevcut olup öğretmen başına düşen öğrenci sayısı 15-20 öğrencidir. Okulumuzda okuyan her öğrenciye etkin ve kaliteli bir eğitim vererek hedeflerine ulaşmasını sağlayan model ve lider bir eğitim kurumu olmak temel vizyonumuzdur. Çeşmeli Anadolu Lisesi olarak toplumun milli ve manevi değerlerini benimseyen, sorumluluk duygusu gelişmiş, sahip olduğu değerleri savunabilen, bilimsel yöntem ve öğrenme ortamlarında ilkeli bir vatandaş kimliği oluşturarak geleceğe yön verecek donanımlı bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Okulumuzda TÜBİTAK 4006 Bilim Şenliği projeleri, eTwinning projeleri, kodlama faaliyetleri aktif bir şekilde yapılmakta, öğrencilerimiz bu projelerde görev almaktadırlar. Aynı zamanda Beyaz Bayrak, Beslenme Dostu Okul ve Okulum Temiz etiketine sahip olan okulumuz, hijyen konusunda gerekli tüm yeterliliklere sahiptir. Okulumuz sportif faaliyetlerle de oldukça aktif bir okul konumundadır. Spor salonumuzda futbol, voleybol ve basketbol turnuvaları düzenlenmekte ve yoğun katılım sağlanmaktadır. Bunun yanı sıra isteyen öğrencilere satranç kursu da verilmektedir. Okulumuz bahçesine bu yıl kazandırdığımız bocce sahası ile de bu dalda yapılacak bölgesel ve ulusal yarışmalara katılmayı planlamaktayız. Okulumuzda 11. ve 12. sınıflarda sayısal ve eşit ağırlık alanlarına yönelen öğrencilerimizle YKS'de öğrencilerimizin gelecek hedeflerini gerçekleştirmeleri için gerekli eğitim, öğretim faaliyetleri yürütülmektedir. Sonuç olarak derslik ve öğretmen başına düşen öğrenci sayısının birçok okula göre daha uygun olması, yürütülen proje ve sportif faaliyetlerin etkililiği değerlendirildiğinde sizler de Çeşmeli Anadolu Lisesi'nin bir paydaşı olabilir ve gelecek hedeflerinize bizimle yürüyebilirsiniz. Sizleri aramızda görmeyi bekliyoruz.